Şişt, kız Elmas. Kız seninki efkarından boğaza içmeye gitmiş ha.
Oh olsun. Bana çektirdiklerini misliyle çeksin de anlasın halimi. Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
Ne aldın bakayım?
Bak kızmak yok, tamam mı?
E niye kızayım be? Çatlatma insanı, aç. Aa, sabır çekmeye mi karar verdin?
Hmm.
İyi düşünmüşsün. Ay kız Elmas, sen hakikaten cinsin ha. Kızım Bahadır'ın aklı nerede, senin aklın nerede?
Şş, Sevim abla da çok ne yapıyorsun?
Kızım parana yazık. Değer mi o hayırsız için?
Değer tabii be. Seviyorum kızım, ne yapayım? Yani o da hatasını anlamıştır herhalde. Beğenir değil mi?
Hmm.
Abla, Bahadır ne zaman gelecek?
Elif'leydi en son ama işlerim ne varmış? Vallahi pek anlamadım kızım. Niye sordun sen?
Öylesine.
Oho! Sen burada kendini helak et. Bahadır fink atsın.
O mıymıntı hayatımızı mahvetti. O gelmeden biz Bahadır'la mutluyduk. Yani tamam arada problemlerimiz oluyordu ama biz bir şekilde çözüyorduk onları. Derin, ben Bahadır olmadan ne yapacağımı bilmiyorum.
Kendine gel Elmas. Madem Bahadır'ı bu kadar seviyorsun, değer veriyorsun, vazgeçme, savaş. Üç günlük kızın seni bu hale getirmesine izin veremezsin.
Oo, Elif Hanım. Saat kaç olmuş? Yeni teşrif ediyorsunuz.
Geç mi kaldım?
Çan çan çene. Senin gözün çabuk açıldı bakıyorum. Bana bak, Kenan Bey'i arkama aldım. İstediğimi yaptırırım sanıyorsan çok beklersin. Kenan Bey var ya, yarın öbür gün senin bu evde çalıştığını bile unutur. Eğer bizimle iyi geçinmezsen, istediğin kadar vızılda, kimse senin yüzüne bile bakmaz bu evde.
Elmas.
Konuşacağına işini yap. Bugün bütün nevresimler değişecek.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim.
Canın sıkkın gibi, Elmas mı bir şey yaptı?
Yok. Yok bir şey.
Dün için affedersin, biraz canını sıktım galiba. Küs değiliz değil mi? Arkadaşız.
Arkadaşız. Görüşürüz.
Oh. Elif harikalar diyarında.
Leman Hanım gönderdi beni buraya.
Kız sen de amma torpilli çıktın ha. Yani utanmasalar bahçeye koltuk atacaklar. Elif'ciğim sen burada dinlen diyecekler. Bana bak. Sen çok havalanma. O havanı var ya, alırlar senin.
Ne istiyorsun sen benden? Ben sadece işimi yapmak istiyorum.
Hı hı. İş. Değil mi çiçekler falan. Ama yazık sana, ben çok üzülüyorum biliyor musun? Yani haram oldun çalışmaktan. Ay pardon canım, görmedim.
Allah'ım sen bana sabır ver.